Ne yazdın üstüne?
Hiçbir şey.
Hiçbir şeysiz olur mu?
Olur.
Evet. Kıbrıs'ın ve dünyanın güzel insanlarına buradan sevgilerimizi yolladık. Pembe çerçeveli gözlüklerimize bugün ihtiyaç yok. Neden? Çünkü biz bir güzellik yapmak için hazırlandık ekip olarak. Şimdi hep birlikte karşı tarafta Ömer Çoban var. Bu yandan Mustafa Bazıbal abimiz var. Burada Hakan Demirci var. Burada benim nene var. Ve ben varım. Hep birlikte şimdi gidiyoruz şeye. Ne derler? Taşkent'e gidiyoruz piknik alanına, engelli çocuklarımıza döner yaptık. Onları ikram etmeye gidiyoruz ve şimdi toplarımızı aldık. Çocuklarımıza top da hediye edeceğiz. Bunları da verecek kendilerine. Ve onları da eğlendireceğiz şimdi. Yani onları sevindirmeye gidiyoruz. Bir güzel de ikramda bulunacağız. Bunun yapmamızdaki amacımız nedir? Onu da söyleyeyim. Çoğalalım be insanlar. Hep birlikte ne kadar fazla birilerine dokunabilirsek, o insanları sevindirebilirsek. Yani burada 8770 saatlik bir yılın olduğunu bildiğimize göre 8770 saatin herkes 5 saatini ayırsa o anneler de mutlu olacak, çocuklar da mutlu olacak. Şimdi onları eğitimcilerine de ikram edeceğiz. Çocuklara da ikram edeceğiz. Ha? Bunu biraz dolduralım Ömer Efendi. Söyle Ali dayına. Az atar. Al bunu da. Evet. Biz gidiyoruz göreve. Hatman'a. Hatman'a geliyor mu? Son sözü. Mustafa dayım geliyor mu?
Evet.
Takım gelin ya.
Geliyoruz.
Geliyor mu Mustafa dayı, gel.
Gel enişte gel.
Bu takım şimdi göreve gidiyor.
Evet.
Nasılsın abi?
Evet. Canavar gibiyim.
<laughs> Gel.
Geliyorum. Gel takımı çekerler. Gel.
Evet. Takım harekete geçiyor. Şimdi piknik alanına gidiyoruz. Tabii ben değişelim ya da sen şey et. Önce ben arkanda olayım. Ben gene görükürüm. Merak etme. Evet.
Göreve hazırık. Gidiyoruz.
Bu takım <laughs> şimdi gidiyor göreve. Ona göre bilin. <laughs> O bir iş yapacak da görelim. Oldu.
Oldu. Tamam.
<laughs>